Bilse bilse Eçaçı'dan sarı şapka diye biri var. O biliyor. Ben kaç kere sana dedim, baksana feneri bile kırıp gitmişler. Hiç umman değil mi? Ama kızı götürmüş, alıp gitmiş kızı.
O arada Kemal Sunal ne diyor? Kızı
Amına. Ya bu kız kaçırmak da ne kadar zormuş. <laughs> Buradan atladım mıydı Esenköy mağarasından. Oradan çaydan geçtim mi Kuyaş'tan, oradan temam Kale Kızılcören'e doğru giderim. <laughs> Allah bizi yakalamasalar. <laughs> Bu kız kaçırmak işi de ne kadar zormuş canım. Ben kaçırmasam da kız kendi kaçsa olmaz mı? <laughs>
Abuzer Efendi'ye geri dönelim.
Abuzer Efendi, sana da rezil olduk. Kepaze olduk Vezirköprü'ye. Yani şu tarafından adamlara saldım. Oradan bir konuşsayla bir haber edecekler bana. Rezil olduk velhasıl kelam. Yanaşma Salo bizim ağaç, yanaşma Salo. Salo mu diyor. İşin garip tarafı da yanaşma Salo kaçırmış kızı. Götürmüş, alıp gitmiş. O eşeğiyle nasıl geçtiler oralardan ben de anlamadım arkadaş.